Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte kombin önerileri yapıyoruz arkadaşlar. Wow! Evet arkadaşlar, kombin önerileri yapıyoruz. O zaman videoya geçelim. Like'lar atıldıysa, aboneler de olunduysa, paylaşmalar da olunduysa hemen oyuna başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Şimdi arkadaşlar kombin önerileri yapacağız. O zaman videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar kombin önerileri için bizim bir yere gitmemiz gerekiyor şimdi. Çünkü dışarıda yapamayız. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım. Şimdi burada kombin önerileri yapacağız. O zaman videoya başlayalım. Şimdi hesabı yeni açmış birileri için bir kombin önerisi yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bu arada bu yüzü bulamayanlar için söylüyorum. Kuaförde var yani. Kuaförde var. Bu yüzden alabilirsiniz yani. Yeni hesap açanlar alabilir. Ben bu yüzü seçeceğim yani. Şimdi saça bakarsak bu 10 elmasa satılıyor mesela. Bunu alabilirsiniz. Sonra bu satılıyor mesela. Mesela bu satılıyor. Mesela bu satılıyor. Bu satılıyor. Bence siz bunu almalısınız arkadaşlar. Ama bunu boyatacağız. Sonra arkadaşlar aşağılara gidelim biraz. Bu satılıyor mesela arkadaşlar. Lulucan'ın kıyafeti satılıyor mesela. Sonra bu da satılıyor. Bu da satılıyor. Hangisini giysek bilemedim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bence Lulucan'ın kıyafetini giyebiliriz. Biraz daha bakalım da ona göre karar verelim. Evet arkadaşlar, Lulucan'ın şeyini, kıyafetini giyelim. Sonra biraz aşağı inelim. Bence bu etek mantıklı. Yılbaşında eğer geldiyseniz bunu alabilirdiniz yani. Bence bu olur arkadaşlar. Çünkü bu da bedavaya satılıyordu. Bedava değil de para, yani oyun parasıyla. Şimdi Bu en aşağılara bakarsanız bu var aslında arkadaşlar. Bu da var galiba. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Bu var arkadaşlar. Bu olduğu için bunu takacağım. Kulaklığa gerek yok. Eldiven. Bazı kişiler bunu kaçırmış olabilir bu eldiveni. Bu yüzden başka bir eldiven takacağız. Şu eldiven mesela olabilir. Evet, bu eldiven. Ayakkabı. Güzel bir ayakkabı giymemiz lazım arkadaşlar. Bakalım ne giyebiliriz. Bu arada 2500 TL satılıyor bu şeylerde hala. Nedir onun adı? Mağazada. Bu bana şeyden bedava kutudan çıkmıştı. Ama şey güncellemesinde. Uğur Böceği güncellemesinde. Çok kararsız kaldım arkadaşlar. Şunu mu giysem acaba? Arkadaşlar ben bunu giyeceğim. Bu da zaten satılıyordu ama elmasla mı altınla mı ne zaman satılıyor hatırlamıyorum. Bu da şurada bir yerde satılıyordu arkadaşlar bu parayla. Ama gerek yok. Bence gözlüğe gerek yok. Çanta. Yılbaşında geldiyseniz yılbaşında şey vardı. Burada bu çanta vardı yani. Şey. Bu kanat da var. Ben bu kanatı takacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi boyamaya gidelim saçımızı. Arkasına yıldız çıkartıyor ayakkabılarım, çok güzel. Bence bedava kombin önerimiz çok güzel arkadaşlar. Yani güzel oldu bence. Bakın şöyle göstereyim.
Bence güzel oldu. Arkadaşlar bu videodan sonra sürpriz bir video gelecek. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz, yani sürpriz videoyu. Arkadaşlar aşırı güzel bir video gelecek. Tövbe. Sokağın ortasında çıplak. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar. Yani sürpriz bir şey yapacağız. Yani sürpriz bir, yani bu videodan sonra sürpriz bir video olacak arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. Ama sürpriz. Sizce ne tahmin edin yorumlara. Yorumlarda tahmin edin. Yorumlara yazın. Sizce ne videosu olacak? Çok güzel bir video olacak. Şimdi saçımızı buna boyayabiliriz. Ama paraları ya yetmiyorsa paralarımız. İlla bir 50 şeyimiz vardır. Paramız vardır yani arkadaşlar. Bu yüzden bakalım. Bu olabilir. Ya siz istediğiniz gibi yapın ya. Bence bunu. Ben çok kararsız kalıyorum. Ben bunu yaptım arkadaşlar. Siz de istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Saç rengi olsun. İstediğiniz saç rengini yapabilirsiniz siz. Arkadaşlar bence benim kombinim çok güzel oldu. Yeni hesap açanlar için bence gayet güzel oldu benim kombinim. Yani arkadaşlar şuradaki şu şeyleri alamıyorsunuz. Bunların alamıyorsanız bence bu kombin önerisi bence gayet güzel bir kombin önerisi. Bence yapabilirsiniz yani bunu. Şimdi arkadaşlar zengin hesaplara geçiyoruz. Bu arada ben bunu kaydedebilebilirim. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar zengin hesaplar için yapıyoruz. Bakalım. Zengin hesaplarda yürüyüşler çok fazladır bence. Şu olabilir belki. Bunun yürüyüşü çok garip ya. Bir bakar mısınız arkadaşlar? Çok garip bir yürüyüşü var. Ama ben sunucu zaman aşımına uğradı. Zaman aşırımına uğradı ne demek arkadaşlar? Zaman aşırımına uğradı ne demek arkadaşlar? O ne demek? Kuaförde bu kadar çok uzun kalamıyor muyuz yani? Ne alakası var? Sunucunun bağlantısı kesildi mi? Ne diyorsun ya?
Arkadaşlar ben neden olduğunu anladım. Burada bağlantı çekmiyor çünkü. Şuraya geçeyim. En dipsiz kuyularda kaldı. Arkadaşlar Gamze Kartal'ın videosunu izlediniz mi? Şeyini, şarkısını. Bence çok güzel bir şarkı. Ama yeni şarkısı Dipsiz Kuyu. En dipsiz kuyularda kaldım. En dipsiz kuyularda gönlüm. <laughs> Bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi zenginler için yapacağız. Bakalım. Şunun yürüyüşünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir yürüyüş <laughs> arkadaşlar? Nasıl bir yürüyüş bu? Tamam arkadaşlar. O zaman şu yürüyüş yapalım. Evet. Sonra umuyorum ki bu saç vardır sizde arkadaşlar. Bu da vardır. Belki. Belki bu da vardır. Cadılar Bayramı güncellemesinde. Bu da vardır. Bu da vardır. Ama arkadaşlar bu zaten 1 TL satılıyordu. Bu yüzden bence fakirlerde de var bu. Yani yeni açılmış hesaplarda da var bence bu. Arkadaşlar bunu bu arada çok kolay alıyorsunuz. Bunu da çok kolay alıyorsunuz. Zor bir şey. Yani bunu. Bence bu. Güzel oldu. Üstümüzde bence bu vardır yani sizde. Zenginlerde yani. Yani çok geliştirilmiş hesaplarda bence vardır. Arkadaşlar bu da bence geliştirilmiş hesaplarda vardır. Ben bunu seçeceğim. Bakalım. Etek mi yoksa pantolon mu? Arkadaşlar siz istediğiniz gibi seçin. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Zaten hepsi çok birbirine benziyor ama ben pantolonu seçeceğim. Şimdi bakalım. Bunu takacağım. Zenginlerde bence vardır. 30 elması satılıyor zaten. Yeni açılan hesaplarda alabilir. En dipsiz kıyılarda kaldım. Arkadaşlar benim şarkı aralarım var. Bence bu da vardır size yani. Şu. Zaten çok görünmüyor arkadaşlar. Bunu bile taksanız okey yani. Şu. Sonra bunu alabilirsiniz belki. Gözlük takmaya gerek yok. Siz isterseniz bunu takabilirsiniz. Ama ben takmayacağım.
Kaldım ona bir bar. Bence bu güzel. Evet, bu güzel. Benim kombinim mük oldu arkadaşlar. Bu arada siz bu gözlüğü takabilirsiniz ama ben takmayacağım. Arkadaşlar, benim kombinim mük oldu. Şuraya bakar mısınız? Sizce nasıl? Benim yürüyüş. Dananandan dan dan dananandan. Arkadaşlar, çapraz sürüyorum maş. <laughs> Çapraz sürüyorum arkadaşlar. Çok iyi. Çapraz sürüyorum ya. Tamam arkadaşlar, bir de ne yapıyoruz? Bunu sıkıyoruz. Wow. Arkadaşlar, bakar mısınız? Çok güzel. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yeşil saç boyası da var. Mavi saç boyası da var. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Hepsini alabilirsiniz buradan. Bence çok güzeller arkadaşlar. Yani ama bu saç rengi sonsuza kadar durmuyor. Haberiniz olsun, bir süresi var yani. Oyunu kapatınca yeniden kendi saçınıza dönüyor yani. Arkadaşlar, zengin hesaptaki kombinim de böyleydi. Yani arkadaşlar böyleydi. Yani arkadaşlar böyleydi yani kombin önerilerim. Bir de şimdi normal hesaplar için yapalım. Bakın şimdi. Heh. Bak şimdi deneyeceğim bakın. Şimdi böyle yaptım. Yine böyle yapayım. Bakın şimdi. Bakın. Bir şunu bir çıkartayım. Hı. Şimdi şuraya gireyim bir. Şimdi yine yapayım. Bakın geçti. Gördünüz mü mavilik? Şimdi arkadaşlar normal hesaplar için yapacağım. Normal hesaplar için bu olabilir. Bu olabilir. Ben bunu yapacağım. Ya da bunu. Bunu yapacağım. Tamam. Üst olarak şu olabilir. Bu olabilir. Ben bunu yapacağım. Bu olabilir. Bu da olabilir. Ben bunu seçeceğim. Bu olabilir. Ben bunu seçeceğim. Eldivene gerek yok. Bence bu güzel olur. Ama orada bir şeyler oluyor. O yüzden başka bir şey seçeceğim.
Topuklu. Aa, bu topukluymuş. Yeni fark ettim. Tamam, ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Ya da bunu mu seçtim? Yok ya, ben bunu seçtim, tamam. Sırtındakini çıkartalım. Ne takabiliriz sırtına? Ha, bunu takalım. Arkadaşlar bu Uğur Böceği güncellemesinde bedava kutudan çıktı bana. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bence normal kombin önerisi, yani normal hesaplar için kombin önerisi de gayet güzel oldu. Yani çok güzel oldu bence. Yani arkadaşlar bence bütün kombin önerilerim çok güzel oldu. Umarım kombin önerilerimi beğenmişsinizdir. Günün sorusu da bu. Arkadaşlar sizce diğer videom ne olacak? Çok güzel bir video olacak bu arada, haberiniz olsun. Buradan size bir ipucu. Çok güzel bir oyun olacak. Çok güzel bir video olacak. Sizce ne videosu çekeceğim? Onu da yorumlarda tahminlerinizi belirtin. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.